Şu videoyu da izleyen kardeşlerimizin de ya Rabbi ne sıkıntısı varsa, ne derdi varsa sen sıkıntılarını izale eyle. Amin. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Ya Rabbi İzmir'deki depremzede kardeşlerimize yardım eyle. Amin. Ölenlere rahmetinle muamele eyle. Amin. Ya Rabbi hastalara acilen şifalar ihsan eyle. Amin. Enkaz altında kalan kardeşlerimize yardım eyle. Amin. Onların imdadına yetiş ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bizleri her türlü afattan, beladan, musibetten koru, muhafaza eyle. Amin. Vatanımızı, milletimizi sen koru, muhafaza eyle. Amin. İmanlı, şuurlu, ahlaklı bir Müslüman yetişmeyi nasip eyle. Amin. Büyüdüğümüz zaman da inşallah evlatlarımızı ya Rabbi vatana, millete hayırlı evlat eyle ya Rabbi. Amin. Cümlemizin günahlarını affeyle. Amin. Annelerin, babaların günahlarını affeyle. Amin. Tüm ümmeti Muhammed'e feraset ver. Amin. Beş vakit namazımızı hakkıyla kılmayı nasip eyle. Amin. Kur'an-ı Kerim bilmeyenlere de Kur'an-ı Kerim öğrenmeleri nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.